Arkadaşlar selam. Saçlarım bu arada en son bu halde oldu. Arkadaşlar selam. Şu an gördüğünüz gibi bir çılgınlık yaptım. Şu an sabahın beş elli dördünden beri bu haldeyim. Aslında dört gibi başladım. Ee, şu an saat altı galiba. altı buçuk bile olmuş olabilir. Şu saçlarımı boyadım arkadaşlar. Sabah Insta Story'de böyle L'Oreal'in yolladığı boyayı göstermiştim ve gecenin böyle üç buçuğunda falan dedim ki hadi saçlarımı boyayayım. Şu an açtım, ombre yaptım. Böyle pembe falan yapmayı düşünüyorum ama en olmadı böyle gri mor falan düşünüyorum. Umarım güzel olur. Ben boyadım. Yani boyatmayı düşünüyordum ama dedim ki neden ben boyatmıyorum <laughs> ya da ben boyamıyorum. Kötü olursa artık kısmet kader. Bakalım ne olacak. Size boyalarımı göstereyim. Şarjım çok az. Şunları görünce arkadaşlar ben bir gaza geldim. Şunu, şu pembeyi özellikle. Şimdi ilk önce açtım ama şu an tam bir crazy, çılgın, yani böyle deli gibi gözüküyorum. Kafamın üstleri falan filan. Evet, göstermemiştim çünkü mora boyadım. Nasıl olmuş bu arada? Kam- kamerada çok daha güzel gözüküyor yani. Aslında bu kadar güzeldi gerçekten. Çok hoşuma gitti kamerada görüntüsü. Şimdi Elif'in sınavı varmış. Ben de Elif'i sınava götüreceğim. Oha, saçlarım çok güzel gözüküyor ya. Ales sınavına girecekmiş. Ben girmeyeceğim. Kimsesi yokmuş. Dedi ki Meryem dedi kimsem yok dedi. Ee, ne olur dedi gel dedi vesaire vesaire. Ben de kıramadım. Mecburen götürüyorum ve bugün sabahın şu an sekizi arkadaşlar. Ve pazar günü sabahın sekizi. Yani bunu öyle herkes yapmaz arkadaşlar. Birazcık iyi kalpli, mükemmel bir arkadaş olmanız gerekiyor böyle bir şey yapmak için. Öyle sınavı üç saat sürecekmiş. Ama şöyle bir iyi tarafı var. Sınavın olduğu yer hemen Akasya Alışveriş Merkezi'nin karşısındaki okul. O yüzden dedim ki artık Akasya'da vakit öldürürüm. Umarım Akasya onda açılıyordur pazar günleri. on birde açılmıyordur umarım. Sınav çocuğu geliyor. Sınav çocuğu. Oo, sınav çocuğu. Okumuş pirinç var. E, çalıştınız mı?
Ya çalışmadım ya Meryem. Dün bir, dün bir sayılara baktım.
Nasıl çalışmadın ya? Oha, son gün.
Vallahi son akşam. <laughs> ama ama iddialıyım, üslü sayılardan çok iddialıyım.
Oha.
Ya matematikten, matematikten on tane yapsam yeter ya.
Okunmuş su, okumuş pirinç. Okumuş kalem ucu. <laughs> Hepsi hazır mı?
Senin yüzünden stres oldum biliyor musun?
Niye?
Kimse bana sınavım olduğunu böyle senin gibi hatırlatmadı.
Niye ki? He, dün gece uyudum mu falan.
Ne bileyim yani böyle sen bir evet bir gece uyudum, bir sabah midem bir de garip bir şekilde kalktım falan.
Dün arkadaşlar saat iki olmuş, bu uyanıktı ya. Vallahi ne yapacağım kafayla Elif. <laughs> Arkadaşlar tabii ki arabamın benzini bitmiş. O yüzden yani benzinin çok az vardı. Benzini bitmedi yani, şey olmadı ama Elif de yemek yememiş. Ne biçim bir ya ya. Olmaz ki, sınava girecek öğrenci sabah kalkar, mükellef bir kahvaltı eder ama böyle midesini bozmayacak güzel kuru yemişler vesaire öyle öyle şeyler yer. Ki sınavda böyle aklı şey olsa ama şimdi sandviç aldı, fast food yiyecek bu çocuk ya. Bilmiyorum nasıl olacak böyle, bilmiyorum arkadaşlar. Okumuş pirinci de yokmuş. Çok yani zor. Bu arada bu benzin kokusunu hoşlanan bir tek ben miyim ya? Deli gibi seviyorum, çok güzel. Arkadaşlar şimdi biz çok erken gelmiştik. Geç kalırız diye. Elif yavrucak sınava geç kalmasın diye. Uzun süre aradık. Burada bir tane bir yer yokmuş yani. En son bir börekçi. Ay börekçi mi? Korkuyorum buraya. Bu ne? Börekçi yazıyor. Börekçi ve fırın. Oraya oturduk. Şöyle bir şeyler aldık. Eğitici ve besleyici kahvaltısını yaptık. Bakalım Elif soruları çabuk çabuk çöz. Beni çok bekletme, tamam mı?
Tamam kardeşim. İnsanlar diyorum sorma mı? Elif abla o kadar sınava girerken Meryem abla niye sınava girmiyor?
<laughs> <laughs> Elif'i daha iyi sınava getirebilmek için. Elif'in sınava gireceği yere geldik. Elif ve okulu.
Bir dakika ya, sınava girecekmiş gibi çek.
Kalemin de olsaydı keşke böyle tutardın. Evet, kalem kılıçtan üstündür arkadaşlar.
Kalem yok.
Su şişesi mi yoksa üstün?
Su şişesi üstünde.
<laughs> Evet.
Şimdi ben bir çılgınlık yapacağım.
Gel gel. Evet. İçeri para sokacağım. <laughs> Sen manyak mısın?
Küçük küçük.
Saat buçuk oldu şimdi. Onda girecek. Geldik okulun önüne, erkenden geldik.
<laughs>
Dışarıda kalmasın diye evladımız.
Vallahi şey, Meryem beni çok şaşırttı bugün. Çünkü genelde hep geç kalıyor.
Şimdi en son okunmuş pirincini ve suyunu içiyor, yutuyor ve sınavına giriyor.
Öyle bir anlatsan ki sanarsın Y G S, L S, ne bileyim K P S S'ye gideceğim.
Hadi yavrum hadi.
Şey yapayım, şöyle efekt yapayım bari.
Bu gece son.
Biraz sonra bu kapıdan son kez çıkıp yine kendimi vuracağım yollara. Kim bilir kaç kere ıslanacak.
Ben miyim?
Şu giden Elif görüyor musunuz? Bir baktım arkamdan koşarak geldi. Kulaklığını unutmuş. E, cebinde bozuk paralar kalmış. Onları almıyorlarmış. O yüzden geri geldi koşarak. Çok şaşırdım ve saat otuz altı geçiyor. Biliyorsunuz kırk beş geçeden sonra almıyorlar bir de, artık yeni böyle bir sistem falan çıkmış. Ben şimdi arabaya doğru gidiyorum. Arabadan sonra da Akasya'ya yakın olduğu için Akasya'ya gideceğim. <laughs> Yani öyle yani. Arkadaşlar size bir Kanal D ana haber şeyi çekecektim ama kaçtılar. Burada az önce böyle saat şu an on, on sıfır üç hatta koşarak ellerinde sınav belgeleriyle arkadaşlar ilerlediler. Valla üzüldüm, çok kötü yani. Çünkü saat tam on sıfır üç orada kadın duydum. beş geçeden sonra almıyoruz, yeni şey çıktı falan diyordu. Oradaki çünkü girişteki görevli kadın. Yazık olacak ya, giremeyecekler vallahi üzüldüm. Hem de ikisi de girem giremeyecek galiba. Yazık. Elimi çok kötü yaktım. Bu iğrençliği yapmak istedim. Hatta böyle ikili yak. Ellerim de mor, farkındayım. O da saçlarımı boyarken oldu. Çünkü zorlu dakikalar yaşadım bunları yaparken. Biliyorum aslında bunun böyle modası geçti geçen sene sanki ama ben geçen sene yapamamıştım arkadaşlar. İçimde kaldı, yapacağım. Bu sene yapacağım. Bir hoşuma gitti kendim boyamak falan, eğlenceli geldi. Arkadaşlar, arkadaşlar size benim için kötü, az önce sınava yetişmeye çalışanlar için bir bakıma diyorlar. Çok seviyorum. Neyse arkadaşlar yine coşkulu girişi yapayım. Benim arabanın saati yanlışmış. Saat on sıfır yedi gösteriyor ama saat dokuz elli beş. Belki o gençler az önceki sınava yetişmiş olabilir o yüzden. Onlar adına sevinebiliriz çünkü geri de dönmediler. Belki kırk beşi hala geçmişti az önce ama olsun. It's gonna be alright. Be alright. Be alright. Yeah.
Arkadaşlar şuraya iyi bakın. Burası bir pazar günü bir A V M. Düşünebiliyor musunuz? Çünkü sabahın körü. Aşırı mutluyum. Normalde pazar günü mesela hiç sevmiyorum. Hatta gelmem büyük ihtimal Akasya'ya çünkü çok kalabalık oluyor. Şu an tam aradığım huzur, aradığım dinginlik var yani. Şimdi size ne başıma gelen bir şey anlatayım. Artık başıma gelen bir şey mi dersiniz yoksa senin salaklığın mı dersiniz bilmiyorum. Sizin de diyebilirsiniz. Yani aslında biraz Elif'in de suçu var. Şimdi şu an saat on ikiyi on yedi geçiyor. Elif'in sınavı ben on ikide bitiyor zannetmiştim. onda başladı, on ikide bitiyor zannetmiştim. Ama öyle bir durum yokmuş. Sınav üç saatmiş. Ama Elif bana dedi ki ya üç saat olduğunu biliyordum. Ama bana dedi ki on ikide bitiyor sınav dedi. Ben dedim ki okey o zaman, yani aklımda on iki diye kaldı nedense bilmiyorum. Sınav meğer birde bitiyormuş. Çünkü yüz seksen dakika ne oluyor? altı, on iki, on sekiz. Evet, üç saat. Boşu boşuna hızla indim aşağıya. Bir saat daha var. Ne yapacağım şimdi? Tekrar yukarı çıkmak da zor geliyor arkadaşlar. Şunları ne kadar büyük olduğunu göre fark edebiliyor musunuz? Çok güzel. Küçüklük hayalim resmen. Ve binlerce var. Bu arada az önce binlerce var falan dedim. Abarttım, binlerce yok tabii ya. altmış tane falan toplasan anca vardır. <laughs> Bu çok güzel. Bunu aldım. Aklıma geldi yani bir an buraya girince. Arkadaşlar bu ne? Burada enteresan bir ürün buldum. Çok değişik bir şey. Aşırı sağlıksız bir şey daha. Merhaba Elif Hanım. Sorular kolay mıydı?
Sorular çalışana kolay.
<laughs> Attınız mı hafızaya?
<laughs> Çalışmayana kolay.
Beyin bedava mı?
Beyin.
Değil mi?
Çalışmak istedim.
Sınavdan sınav aşırı zor diyor. Bilmiyorum.
Ha, o kadar da zor demeyelim şimdi. <laughs> Kolay diyecekler var.
<laughs> Yani ilk geldi böyle arabaya oturdu.
Tabii ki kolay. Çalışana sınav kolaydır.
Çok zor dedi.
Matematik zor ya.
Yani matematik zormuş.
Matematiğin özellikle ikinci şey çok zor. Zaten matematik bana hep zor ama şöyle hep zor bana matematik bana.
Aynen bana da. Elif şimdi çocuk sınav stresindeydi. Sınavdan çıktı, kafası dağılsın diye onu tekrar Akasya'ya getirdim arkadaşlar. Gezdim.
Teşekkürler anne.
<laughs> Aynen artık şimdi şeyi bir hak ettin. Bir kahveyi hak ettin.
Bana kahve mi ısmarlayacaksın?
Yo öyle şey yapmayacağım. <laughs> Ama hak ettin yani. Sinemaya gitmeyi düşünüyoruz bir de aynı zamanda. Kahve içeceğiz, belki sonra sinemaya gideriz diye düşünüyoruz. Öyle.
Hard.
<laughs> Sınava giren, sınava girme.
Life is hard.
Arkadaşlar biz bir şey yaptık ama gittik Tolga Sayışman'ın filmine bilet aldık. Kumar oynadık arkadaşlar. Yani güzel olabilir.
Ya ben hani ismi, ismi falan şey, hani eski sevgili hani.
Kötü de olur. Adı içinde güzel falan diye. Yani güzel gözüküyordu.
Ben ben
Ben de bir yükselmiştim ama.
hani böyle çıtır çerez filmler vardı böyle izlersiz boş kafa.
Aynen.
Sınavdan sonra ben şey izleyemem. M M A.
Evet evet ben de.
One weekend, we let the story begin. We're going out on our first date.
Mutsuzluğumu burada kocaman bir tatlıya atabilirdim. Atsam mı acaba?
Fikir. Oha. <laughs> Ben ilk defa görüyorum. Arkadaşlar yemeklere karşı tavrım nettir. Genelde bu tepkiyi veririm.
Böyle A V M'lere sinema için gelip böyle yemek yiyip üzerine sinemaya gidip falan böyle şeyler yapınca eski günlerim hep aklıma geliyor. Eskiden bir bebeyken, bana hep kızıyorsun ben bebeyken deyince ama <laughs> eskiden dalga geçiyorsun.
<laughs> Yo, kızmıyorum. Bebeydik.
Eskiden bir bebeyken biz bunu yapardık. Önce bir yemek, hamburger falan.
Ama ne yemek?
<laughs> Hamburger ben sana söylüyorum.
Evet.
Bir hamburger, akabinde bir sinema.
Ay bak sonra da doymuyorduk. Sinemada da girip şey yiyorduk. Patlamış mısır.
Günlerde vesselam. Vesselam mıydı? Yer yer ayı gibi olur ve bunun ve bunun umursamazlığıyla yaşa yapar.
<laughs> Yer yer bir an şey diyeceksin zannettim. Yer yer kilo almazdık diyeceksin zannettim ama asla öyle bir dünya olmadı.
Hiçbir zaman yiyip yiyip kilo almadığımız bir dönem olmadı.
Hep yedik yedik.
<laughs>
Ayı gibi olduk. Hep öyle bir hayat ya.
Çok doğru orantılı bir yaşamımız varmış, şu an bunu anladım.
Hala öyle zaten. Değişen bir şey yok galiba. Yiyecek bir şeyler seçelim. Selam, selam. Benim bu arada çok benziyorsunuz. Kardeşsiniz değil mi? Aşırı benziyorsunuz. Ben kuzenim. Kuzenim. Aslında sen de benziyorsun, andırıyorsun. Elif. Murat Boz'un Aslı Enver'i Bahar Candan'la aldatması hakkında ne düşünüyorsun?
Ya düşünmek istemiyorum. Murat Boz dedik. O kadar halk çocuğu işte. Biricik Murat Boz'umuz. Ailecek sevilen bir karakter, kahraman vesaire. Ne bileyim genç kızların işte koca adayı falandır yani bayağı o modda.
Sevgilisi. Oha. <laughs>
Murat Boz evlenmek istiyor seninle falan.
Ben bunu arkadaşlar inanmamıştım aslında.
Ben de inanmadım. Şu an Meryem inandırdı beni ama.
Yani inanmamıştım ama sabah ben de bir tartışma programı izledim. Ve ben de onlara inandım. Çünkü ne yani çünkü evlilermiş ve neyse arkadaşlar yani inandım.
Ben burada tweet okumak istiyorum bir dakika.
<laughs> Dondurmacı çok komikti onu.
Bu konuyla ilgili tweetler var.
Murat Boz Aslı Enver'i dondurmacıyla mı aldatmış? Bayağı komikti bence.
<laughs> Murat Boz'un Aslı Enver'i Bahar Candan'la aldattı. Dünyayı çocuk getirmek istemiyor.
Ya Aslı Enver'i de çok severim. Ta böyle Kavak Yellerinden bende bir sempatisi var.
Evet ya, fanıyız ya biz onun.
Aynen fanıydık ya biz küçükken. Çünkü deli deli bir fanıydık yani. İkimiz Kavak Yelleri fan görlüydük.
Aa, aa bir şey var, bir şey var, yeni bilgi.
Ha nedir?
Ayrılığı on gün olmuş diye bir haber okuyorum Hürriyet'in gazetesine göre.
Ha bak onu da duydum. Kötü falan diye haberler çıkmış. Ama daha sonra Murat Boz'un doğum gününde mi ne bayağı samimilermiş birlikte. Bilemedim. Öyleyse Murat Boz aşağı yorum bıraksın falan diyor. Telif atıyormuş Murat Boz.
Aa, telif atıyor direkt aynen.
Özür dilerim vallahi ben çıkanların yalancısıyım Murat abi. Seni seviyorum aslında.
Seviyoruz Murat Boz ama Murat, yani bu haberler doğru değil. Ben çünkü bir, bir irite oldum açıkçası. Yani Murat Boz <laughs> olur öyle.
Ya bir de keşke aldattığı kişi birazcık da kaliteli seçseymiş.
O zaman çok göze batmazdı biliyor musun?
Aynen böyle.
Hani birisi bir hadise falan olsaydı bir şey demezdim ben. <laughs>
Oo, hatta belki onu bazı kesimler şipleyebilirdi bile değil mi?
Aynen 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 şiplenebilirdi ama şu an değil.
Aynen. Üzüldüm şu an.
Arkadaşlar ne aldığımızı göstermeyi unuttum ve yemek bitti. Evet, gördüğünüz gibi bayağı bomboş. Arkadaşlar muhteşem filmimize gideceğiz. on dakikası falan kaldı, beş dakikası.
Ha ben de bir şey anlatacaksın sandım. O yüzden oldum şeyde.
He, anlatacağım, bir şey anlatacağım. Az önce arkadaşlar güvenlik geldi. Ben böyle buralarda ufak ufak zaten koyacağım, böyle ufak böyle sanatsal şeyler var. Onları çekiyordum. Biraz da kendimi çekiyordum. Güvenlik bana gülümsedi. <laughs> Ağzını kesti ya.
Ha çok acıyor ya.
Kızlar.
Şurayı kestim.
Evet, kağıtla mı? Paper cut.
Baya baya şuna cart diye girdim ya.
Aklıma Twilight'ın o meşhur sahnesi geldi.
Bildiğin ki hayat
Buraya neyse geldi gülümseyerek böyle. Güvenlik, ben de güzel bir şey söyleyecek zannettim. Demesin mi sonra? Yalnız fotoğraf makinesiyle bir şey çekmek yasak. Çekeceğim. <laughs> Sana inat çekeceğim. Şimdi bana bir şey
sevimliyken birden böyle Mona Lisa tablosu gibiydi. Birden sevimliyken birden korkunç oldu ve ben o ara burayı kestim.
Aynen. Filmimiz bu arkadaşlar.
İyi bir yaşamla.
Arkadaşlar öyle bir yerde oturuyorum ki adeta kendi filmimi çekebilirim burada.
Güzellik, larıyla ayrıcalıklı yaşamın anahtarı büyük Siz uyandım, ağladım.
Güvenlik, sana sesleniyorum. Sen mi büyüksün ben mi? <laughs> Elif. Arkadaşlar biz şimdi Eski Sevgili filmini izledik. İsmini söylememiştim galiba. Tolga Sayışman'ın filmi dedim galiba sadece. Bence aslında film sempatikti ya. Fena değildi. Sence?
Fikir güzel. Fikir güzel. İçeri, ama şey aynen bence de.
Evet, daha geliştirebilirlerdi.
Bir yerde sıktı yani.
Yani
Ortası biraz sıkmış. Orayı biraz daha eğlenceli yapabilirlerdi ama eğlenceli yani. Şey
şey bence ortaları güzel de başı biraz çok uzundu sanki o evde geçen.
yok kısmı beni baydı ya. Filmin ana kısmı galiba orası ama olsun.
Niye, bence oralar fena değildi de bence sonu şey yaptı. Böyle Türk dizisi gibi yaptı. O adamın gözünün önünden böyle e, şeyler geçerken bir de müzik çaldı falan, tam bir Türk dizisi efekti yaptılar.
Aa, biraz da biraz. Meryem dedi ki yolu çek dedi. Yolu arada koyarım dedi.
Beni çekiyorsun. Hello guys.
Bir dakika. Meryem de araba sürüyor.
Bakayım.
Önüne, önüne sola sola kay, sola kayıyor.
Aa, Aa, ne yaptı adam?
Telife girerken.
Aa! De, Elif.
Ha.
The Weeknd'le Selena ilişkisi hakkında ne düşünüyorsun? Bugün ilişkiler hakkında konuştuk arkadaşlar.
Yani ya ben biliyorsun Selena Justin taraftarım ama Selena zaten aldatmış falan diyorlar Zayn'le.
Ama Justin de aldatmış diyorlar.
Yani herkes birbirini aldatmışsa o zaman bence sorun yok.
Aynen.
Tekrar birleşebilirler.
Bence de ama galiba o, <laughs> galiba o tren kaçtı biraz.
Ne kadar midesizim ben ya. <laughs> Fark et. Selena bu ilişkiye de çok şey bakmıyorum ya ben. Soğuk bakmıyorum.
Birlikte falan kırmızı halıya katılmışlar.
Abi. Ama Selena'nın saçlarını çok beğendim söylemeyeceğim. Aslında orada kötü durmuyordu.
Güzel ya bence. Çok kısa zannetmiştim ben.
Aynen ama böyle bir öpücükler atmalar falan nispet yaparcasına.
Evet evet. Aynı yerde The Weeknd'in eski sevgilisi o, e, Bella Hadid'in de olması.
Yazık kıza be. Gerçekten yazık ya. Diye bakar.
Meryem bazı şeylerin gerçekliğinin farkında var.
Aynaya bakar, aynaya bakar moral düzelir ya kızım. Yani bu kadar.
Aynen öyle.
Zaten çok yakışıklı bir sevgili yapmış gördünüz.
Bye bye.
Ay arka plan falan da pek hazır hissetmiyor kendini zaten. Aynen Alper'e falan annesi çağırıyor.
İşte hani Alper hadi gel <laughs> Alperen lütfen eve.
Lo şeker. Hey. Saçları kirliydi de arkadaşlar. Saçlarını yeni yıkadık ve şu an eskisi gibi oldu. Çok minnoş. Çiki çiki pup. Çiki çiki pup. Şu anda bu tipimi görebiliyor musunuz? Dün gece ben böyle makyajımla uyumuşum. Ee, makyajımı ben mendille silmiştim ama böyle çok rahatsız oldum. Makyajımla uyuduğum için sabah kalktım bir güzel yüzüme ee, maske yaptım. Bu arada kaç saattir uyuyorum. Dün gece uyumamıştım biliyorsunuz. Dün gece mi oldu o? Bilmiyorum. Şu an günler karıştı. Yani dün bir şey uyumadan çıkmıştım dışarıya. O yüzden eve geldim saat yedide. yedi bile değildi ya. Eve gelir gelmez uyuyakaldım. Ondan sonra da sabah sekizde uyandım. Yani düşünün. Kaç saattir uyuyorum Allah bilir. Aynı zamanda dışarıda da şey çalışıyor. Elektrik süpürgesi çalışıyor. Ondan da korkuyor birazcık değil mi? Değil mi? Değil mi şeker toş? Arkadaşlar selam. Ben burada oturmuştum böyle bildiğiniz kameramı şarja takmıştım. Öbür büyük kameramı da şarja takmıştım. Onların şarj olmasını beklerken böyle pencere kenarında oturmuş YouTube izliyordum telefonumda. Bir anda hava karardı deli gibi göstereceğim. Ve gök gürlüyor şu an. Bir tırsmıyor değilim. Gök gürültüsü, gök gürültüsü her zaman bir korkutuyor bence. Şu havaya bakar mısınız? Bir anda böyle büyük kara kara bulutlar geldi ve ve oha mesela şu an az önceki kameraya döndüm ben öncekinden de daha karanlık ve saçlarımı birazcık daha boyadım. Keşke onu yaparken de çekseydim ve şu an çok daha güzel gözükmüyor mu? Ee, sabah boyadım. O ilk kamerayı açtığımdan bu yana farklı fark ettiyseniz. Böyle saçlarımı yıkamıştım video çekmek için. Saçlarımı yıkadıktan sonra bu akıcı bir boya olduğu için bayağı bir aktı gitti yani böyle fış fış fış. Madem yeni video çekeceğim saçlarım böyle garip olmamalı dedim. O yüzden birazcık daha boyadım ve şu an çok güzel oldu ama ellerime eldiven takmak gibi ufak bir detayı atlamıştım. Çok korkunç oldu, bilmiyorum. Ben Getir nokta com'u çok fazla, çok fazla kullanıyorum. Normalde filtre kahve alıyordum hep kahve dünyasının klasik filtre kahvesini. Bu sefer böyle Kolombiya çekirdek kahvesini aldım. Acaba nasıl, çok merak ediyorum. Ve Spider-Man'in yeni fragmanı değil böyle filmden bir görüntüleri. Onu izledim de çok tatlı ya. Bir an önce çıkmasını istiyorum. Bir an önce bekliyorum. Bu arada ben Andrew Garfield'li Spider-Man'i de biliyorsunuz çok seviyordum. Bunu da merakla bekliyorum bakalım. Değişik olacak en azından. Bu sefer Iron Man vesaire vesaire diğer şeyler de olduğu için merak ediyorum. Temmuz ayı gelsin. Temmuz'da çıkacak diye biliyorum yani, yanlış değilse. Yine yapayalnızım yine. Bol bol büyük büyük saçma saçma konuşuyorum değil mi? Evet. Baby. Bebek şeker. Çok tatlı değil mi arkadaşlar? Çok minnoş benim kızım. Tamam dokunmuyorum kızım. Çok minnoşsun ama ne yapalım?
Arkadaşlar size boş zamanlarımda ne izlediğimi göstermek istiyorum. Bu tarz şeyler izlemekten inanılmaz hoşuma gidiyor ya. Böyle sürekli önerilerde çıkıyor. Supernatural bu. Umarım arkadaşlar videoda eğlenmişsinizdir. Hepinizi çok seviyorum. Böyle enerjik bir çıkış yapayım dedim. <laughs> Ananas kardeşle birlikte, bunun bir ismi yok. Birlikte isim verelim istiyorsanız. Sizi seviyoruz. <laughs> Çok çirkin bir gülüş. Bye bye.